Çünkü ben hep bugünü bekledim. Almanya'da, yurt dışında yaşayan birisi olarak.
Abi tanıyoruz.
Tamam, söyleyeceğim.
Gökhan Arslan. Kickbox.
Evet.
Denince ilk akla gelen isimlerden abi.
Evet, şu an tabii ben artık emekli oldum. Oğlum şu an Dünya Şampiyonlar Ligi'nde Deniz Arslan ama ülke konusu için herhalde burada soracağım.
Evet.
Sen oradan sor, ben oradan gireceğim.
Evet abi. Hoş geldin diyelim Almanya'dan ilk önce. Almanya'da yaşıyordun zaten ama seni burada görmek de ayrı bir şey ama birazcık artık sporun dışına çıkıp ülke ekonomisinden de bahsetmek istiyorum abi.
Evet.
Ekonomiyi nasıl görüyorsun, Türk ekonomisini?
Ben aslında çok merak ediyorum. Yurt dışından gelip de burada hani ülkeler battığını, yurt dışında yaşayıp da buranın oraların battığını ama buraların çok iyi olduğunu söyleyen o arkadaşları çok görmek istiyorum burada.
Almanya batıyormuş.
Almanya batıyormuş. Ben de onu çok merak ediyorum. Orada yaşıyorum. Milli bir sporcuyum. Hani dünyada Türkiye'yi her yerde yeterince temsil ettiğime inanıyorum. Çok büyük ülke hayranıyım. Bayrak hayranıyım. İnancıma, ülkeme çok saygılıyım ve sevgiliyim ama böyle parsellenmesine de karşıyım. Eğer ekonomik duruma gelirsek de ekonomik durumda Almanya'nın battığı veya Avrupa'nın battığı yok. Evet, orada gösterilen yüzde yedi bir enflasyon var. O da belki yalan. yüzde on iki olabilir. Ama on üçü geçmez. on üçü geçmez. Temelsel gıdalardan bahsediyoruz. Ben buraya geldim. Biraz önce para bozdurdum. bin lirası on altı bin T L. Cebime sığmıyor o kadar para. Ülkemin parasının o kadar değersiz olması beni üzüyor. Benim karım olabilir belki ama benim karıma değil. Buradaki insanlarımızın üzüntüsü. Önünden geçerken gördüm bir kazak dört yüz T L. Hesaplıyorum yani on tane kazak alabiliyor bir insan bir asgari ücretle. Biraz önce o konuşmayı yaptım. Benim üç çocuğum var. Ellerinizden öper. Bir ay asgari ücretiyle Almanya'nın asgari ücretiyle çalışır. İkinci el bir B M W'ye binebilir veya bir Mercedes'e binebilir. Bak onların aşağısı arabalar da var ama binebilir. Tabii on yaşında olur, sekiz yaşında olur, dokuz yaşında olur, on iki yaşında olabilir araba.
Bizde üç yüz elli bin lira abi o araba. <laughs>
Şimdi, şimdi ben onu soruyorum. Burada çalışan hangi asgari ücretli bir araba alabiliyor?
E soralım, gel kanka. Gel, asgari ücretle burada bir araba alabilir misin?
Arabayı bırak, tekerleğini alamayız.
<laughs> Gökhan abi duydu.
Şimdi işte, işte şimdi ben de ona merak ediyorum. Yani Avrupa'da gelenler zaten ben gerçekten kaideye almıyorum. Onlarda bir at gözlüğü sistem var. Ben şuna da şeyim yani sırf köre, kör bir şekilde kimseye karalamak da değil. Yapılan güzellikleri görmek lazım. Yalnız onları da araştırmak lazım. Yapıldı ama nasıl yapıldı? Köprü yapıldı. Çok güzel. İhtiyacı var mıydı? Vardı. Üç tane daha yapılsın Boğaz'a köprü. Ben ondan yanayım. Yalnız kim yaptı, niye yaptı? Kime yaptırıldı? Yani bu çok önemli. Biz bunu araştırmıyoruz. Ya köprü yaptı. Neydi, kim yaptı? Süper yapıldı.
Sen ben bizim paralarımızla yapıldı abi.
Ha, yapılması gerekiyordu.
Evet.
Onlarla yapılmadı. Bir ihaleciye, firmaya verildi. otuz yıl, kırk yıl işletecek.
Yap işlet devret modeli.
Aynı. O euro bazında para kesilecek, çok iyi. Yani olacaktı. Çanakkale Boğazı'na bir köprü yapıldı. Beş tane daha yapılsın. Ben yanından yana. Ama devlet yapsın, devlet alsın parasını. Yani böyle bir şey yok. Vereceksin başka bir yabancı ülkeye. O adam burada yapacak. Hem de senin parandan kredi çekecek. Senin devletinden parayı alacak. Sana bir köprü yapacak ve sana onu pazarlayacak. Bu kadar mantıksız bir işlem bizde var. Beşli çete denilen şey var. Uzaktan bakıyor, gülüyorum ben sadece.
Nelere gülüyorsun abi?
Nelere gülüyorum? Ya kimsenin bunları görmemesine ya. Bu halkın bunları görmemesine.
Ve şunu diyorlar, alnı secde görüyor. Ya haşa, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le demiş, namaz kılmalarına, sakal bırakmalarına aldanmayın demiş. Yani İslamiyet'i bilene boşalttılar. Çalıyorsa bizdendir deyip İslamiyet'i karaladılar. Yani İslamiyet hiç bu kadar ayaklar altına alınmamıştı.
Nasıl ayaklar altına alındı abi senin görüşünce?
Ya nasıl, benim görüşümce mi? Yani İslamiyet'i pazarlamaya başladılar. İnsanlar din üzerinden çıkar elde etmeye başladı. Müslüman görünüp insanların duygusallığıyla ve maneviyatıyla oynadılar. Yani o kadar yalan söylenildi. Yok efendim ayakkabıyla camiye girildi. Yok efendim işte bunlar dinsiz. Ya biz AK Parti'den önce de Müslümandık elhamdülillah. Ya benim oğlumun adı Deniz Gezmiş Arslan. Yani bunun artık açıklaması yok. Ha ben kimseye de karşı değilim. Keşke insanlar sadece ve sadece kendi yaşadığı yerdeki sisteme bakıp karar vermesin. Biraz da o başka ülkelerde yaşayanların standartlarında olsun. Şükredelim. Edelim de niye biz hep şükrediyoruz? Ya bir Finlandiyalı şükredemez miydi?
Bir Alman etmiyor mu?
Yani bir Alman etmiyor mu? Veya Almanya bizi kıskanıyor. Ya soruyorum. Mercedes'i yapan, B M W yapan, Volkswagen'i yapan, Airbus'u yapan, Leopard tanklarını yapan, Siemens, Bosch, bunlara sahip olan bir ülke oturmuş seni kıskanıyor. Neyini kıskanıyor ya?
Kıskanıyor abi, öyle deme.
Abi adam öyle.
Sadece havamızı suyumuzu kıskanıyor, coğrafyamızı.
Doğru, doğru, doğru kıskanıyor.
Evet.
Adam buraya geliyor, emekli parasıyla burada beş yıldızlı otelde yatıp içip yiyip geçiyor. Sen ona hizmet ediyorsun. Ya senin emeklin köy şehirden dışarı çıkmıyor. İşte bunları görmediğimiz için e, Almancılar da ben anlamıyorum zaten. Yani sinir oluyorum.
İkiye ayrılmış aslında abi.
He?
Gurbetçiler de ikiye ayrılmış vaziyette.
Çok.
Bir taraf diyor ki biz oradan sosyal devlet olarak her şeyimizi alabiliyoruz, yardımları da var. Bir tarafta tam tersine hiç öyle bir şey yok, sürünüyoruz.
Şimdi ben benim kendim işletmeciyim. İşletmeciyim derken benim akademilerim var, spor akademilerim. on ay kapattırdılar okullarımızı. Yani ben on ay bana ondan önce iki bin on dokuzda yapmış olduğum aylık gelirin aynısını on ay boyunca bana verdi çalışmadan. Ve belki izleyenler çoğu tanır. Almanya'dakilerin her yerde konferans verdiğim için bilirler beni. Bir de şu var. Ben o zaman yeni büyük bir ev yaptırmıştım. Evimi de oradan gelen parayla karşıladığım halde adamlar bana bir de başka bir gelirim olmadığı için evimin giderini de bana ekstradan bana beş kişilik bir aileye bir yardım yaptı. Ve yani şimdi diyoruz ki bunlar dinsiz, bunlar ateist, bunlar şu. Ya arkadaş adam verdi. E şimdi ben nasıl inkar edeyim? Nasıl inkar edeyim? Ben halen ayaktayım, akademilerim yürüyor. E, en iyi arabalara da binebiliyoruz, en iyisini de yiyebiliyoruz, en iyisini geziyoruz.
Niye inkar ediyorlar o zaman abi? Öyle sorayım ben sana.
Onların çıkarından o herhalde, dedim ya biraz önce geldim bin lira bozduruyorum. on altı bin lirayı cebime koyamıyorum işte.
Üzülüyor musun abi bu duruma?
Tabii ki üzülüyorum.
Paranın bu kadar değersiz olması, değersizleşmesi.
Tabii ki üzülüyorum. Tabii ki üzülüyorum ya. Niye üzülmeyeyim yani? Yani kıyaslama yapıyorlar. Yok efendim Avrupa'da da benzin uçtu. Tamam uçtu olabilir. Yani ben evet şimdi ben şöyle hesaplıyorum.
Kuruş kuruş ama değil mi?
iki euro olduğunu hesaplıyorum. Ben asgari ücretle kaç litre benzin alıyorum? Sen kaç litre alıyorsun asgari ücretle? Yani bu kadar mantık. Alım gücüne bakarım. Sen aldığın parayla kaç kilo e, domates alıyorsun? Ben ne kadar alıyorum? Geçen günü birisi paylaşmış. Çok güzel. Sizin videonun altına domates domatesin kilosu iki doksan dokuz mu? bir kırk dokuz mu ne? Almanya'da. Ya arkadaş adam diyor ki eskiden seksen dokuza alıyorduk. Ya ya Rabbim ya Resulallah'ım, yani hiç mi akıl yok? Yani zamına bile ne sen şey yapıyorsun. Bu adamlar burada üç liraya on kilosu üç liraydı ben geçen sene geldiğimde. Şimdi bir kilosu otuz lira.
E şimdi bunu görmüyorlar. Almanya'da fiyat şu olmuş diyorlar. E o zaman gel diyorsun, oraya alıştık. Ya bizden öncekiler de alışmış, alışmamıştı, gittiler. Sen de gel buraya alış. Hani vatanın ya. Hani çok seviyoruz. Ya benden daha milliyetçisi olmaz diyorum ya, ben dünyanın her yerinde bayrağımızla çıktım ringe. Ama milliyetçilik sadece öyle savunulmuyor. Milliyetçilik bu ülkenin insanların rahatlığıyla sağlanır, refahıyla sağlanır, birliğiyle sağlanır. Alevisiyle, Türküyle, Kürtüyle, Çerkeziyle, doğusuyla, batısıyla olur. Yani bunun ayrımı olmaması lazım. O kapalı, bu açık. Kimse kimseye şey vermek zorunda değil. Yani ben kimseye dindar görünmek zorunda değilim. Benim yapacağım ibadet Allah'adır. Kula değil ya.
Kesinlikle.
Yani adam diyor yardım edecek, namaz kılıyorum.
Allah'la kulun arasındadır zaten ibadet.
Ya sana ne? Örnek veriyorum, Atatürk iki duble rakı içmiş. Ya sana ne? Sana mı verecek hesabını bu adam? Yani sana vermeyecek ki. Yani Fatih Sultan Mehmet Han demiş ya, kulun kula soracağı soruları sorun. Allah'ın soracağı soruları siz sormayın. Yani o yüzden. O yüzden <laughs> bak bak.
Esnaf burada. <laughs>
Bak, emekçilere, emekçilere şey yapıyorlar. Yok yani şimdi gerçekten böyle çok acınacak bir durumdayız.
Biraz da şöyle yapalım abi. Oranın asgari ücretiyle buranın asgari ücretini karşılaştırdık ama oranın asgari ücretiyle Almanya'nın asgari ücretiyle bir aile, dört kişilik bir aile nasıl geçinebilir? Geçinebiliyor mu?
Şöyle söyleyeyim, bir aylık asgari ücretle dört kişilik aileden bahsedelim. İki tane çocuk. Şimdi bu da bir gerçek. Şimdi çocukların yaşı kaç? O da etken yapabilir. Arabası var mı? Ha şimdi orada diyorsun ki buradaki asgari ücretin zaten arabası olma şansı yok. Bizim orada asgari ücretin arabası var. O bir lüks. Yani o zaman onu da sayalım. Ee, şöyle söyleyeyim, geçinemeyebilir. Çok dar bir boğazdan geçebilir. Ama ne alır? Eğer babası tek çalışıyorsa Wohngeld dediğimiz e, ev yardımı alır, kira yardımı alır. Çocuk parası alıyor iki yüz euro çocuk başı. Hatta belki de biraz fazladır, bilmiyorum şu an.
Bu yardımlarla birlikte geçimini gayet de rahat yapabiliyorlar.
Yapabilir. Yani muhtaç olmaz kimseye ve şöyle söyleyeyim, her hafta rahatlıkla etini fazlasıyla alabilir. Hiçbir sıkıntı olmadan.
E niye biz kandırılıyoruz abi o zaman? Avrupa batırıyor, batıyor. İşte onlar daha beterler.
Ya ben işte burada bir arkadaşımı çağırayım. kırk yaşındaki bir arkadaşımı çağırayım. Bir de kırk yaşındaki Alman'ı çağırayım. Adam en az kırk ülkeye gezmişti. Bizim kırk yaşındaki adam daha kırk kilometre şehir ötesine gitmemiştir. Ama Almanya bizi veya Avrupa bizi kıskanıyor. Ya nasıl kıskanıyor? Emekli çalışıyor burada. Adam oradaki emekli geliyor Antalya'da tatil yapıyor. E bu emekli niye emekli oldu? Niye emekli oldu? Yani rahat etmesi için emekli oldu.
Emekliliğin anlamı da o değil midir? Rahat etmek.
Yani tabii canım, yani emekliliği zaten o yıllarca sen oraya ödemişsin, prim ödemişsin. Yaşın geldiğinde de artık dinlenip hayatımızın son dönemlerinde rahat, huzur içinde yaşamak. Yani belki çok lüks yaşamayacağız. Orada da öyle, yani çok da lüks yaşamıyoruz. Hani gelirine göre bir emeklilik var ama en kötü şartlarda gene de yardımım vardı. Yani ya orası da çok böyle eskisi gibi değil. seksenli ve doksanlı yılların böyle eskisi cafcaflı değil. Tabii ki zor bir durum. Orada da zor. Şimdi izleyenlerin çoğu altına yazacaktır. Senin tuzun kuru.
Benim için onu diyecekler. Yaşadığın evde, okullardı falan diyecekler. Doğrudur, doğrudur.
Ama biz toplumun geneli olarak konuşuyoruz.
Ben genel anlamda söylüyorum. Ben orada çok dostum var. Asgari ücretle çalışan, fabrikada çalışan. Durumları çok iyi ama bu ülkenin uçtuğunu söylüyor. Gel buraya diyoruz. O biz burada düzeni kurduk. Ya senin baban da geldiğinde burada düzen kurmuştu. Sen de git orada kur. Hatta zaten vatanın dilini biliyorsun, dinini biliyorsun. Ülkede zaten evin de var. Köyde evin de vardır. E gel. Hiçbir sıkıntı çekmeyeceksin. Senin baban.
Köklendik diyorlar abi.
Senin baban oraya giderken evi yoktu, dili yoktu, dini yoktu, hiçbir şey yoktu. E senin burada hepsi var. Bir gel dene. altı ay zor dayanırsın. Ya dayanamazsın. Ya dayanamazsın.
Gökhan abi sen hiç düşünüyor musun Türkiye'de yaşamayı, artık kesin dönüş yapmayı düşünüyor musun?
Ya bunun iki bin dokuzda dünya şampiyonluklarından sonra düşündüm Antalya'ya yerleşmeyi ama buradaki sistemle baş edemeyeceğim anlayınca <laughs> geri gittim.
Buradaki sistem neyi zorluyor seni abi?
Ya bir yandaşlık, ondan olmalısın, onlardan olmalısın. Bu kim olduğu önemli değil. Bak tekrar söylüyorum. Belki de yarın öbür gün A partisi gelir, o da aynısını yapacak. Keşke yapmasın.
İhtimal mi? İhtimal. Tabii ki de.
Hani şimdi bunu AK Parti'den ama bu, bu dönemde çoğaldığı için ben bunu söyledim. Ha, eskide de vardı, yok değildi. Yani ama şey yok. Şimdi hani buradaki biraz da bir daha geri döneyim. Bu içimde kalmasın söyleyeyim. Dış güçler bize etki yapıyor. Ya kardeşim Ecevit'in zamanında, rahmetli Necmettin Erbakan döneminde dış güçler yok muydu? Oradaki oradaki kötülük o yürüyünce, ekonomi kötü olunca onlar suçlu. Burada ekonomi kötü yürüyünce dış güçler suçlu. Böyle bir mantık yok ya. Yok. Ha buraya yerleşir miyim diye düşünüyorum Çanakkale tarafına. Bursa'da da gerçi oturuyoruz ama Çanakkale tarafına düşünüyorum çünkü benim için de özel bir yer orası. Ama süreklilik olması imkansız. Zaten çocuklarımın burada yaşama şeyi sistemine uyduramaz. Orada o disiplini almışlar. Yaşamda biraz daha farklı. Onlar burada gelir gider ancak yaşayamaz ama ben geri dönüş var mı temelli asla olamaz. Ya geri dönüş ben
Peki şöyle yapalım abi. Geliyorsun gidiyorsun yıllardır Türkiye'ye ama özel, özellikle son bir yılı bir karşılaştırdığın zaman gurbetçiler bile artık şunu demeye başladı.
her ay, geçen ay da buradayım.
Bizim için bile pahalı olmaya başladı dedi. Yani önceden gelirdik derlerdi.
Ya ben
Kılık kıyafet alırdık daha ucuz da artık diyor orayla eşdeğer.
gelmiyorum. Bak geldim. Ya bilen bilir. Gerçekten yeminle söylüyorum. Hiçbir şey almadan geri gideceğim. Hiç gerek yok taşımam. Orada aynı parayı alıyorum. Daha daha da iyisini alıyorum ya. Açık konuşayım. Yani bugün marka vermek gerekiyorsa bir Hugo Boss'a gitsin. Herkes bilir. Metzingen'de dünyanın en büyük alışveriş merkezleri vardır orada. Şehri alışveriş merkezi yapacak. Git oraya. Sana yeminle söylüyorum. yirmi dokuz doksana Hugo Boss'un, işte Versace'nin tişörtlerini alıyorsun. Yani yirmi dokuz. Ben burada bakıyorum. Adam işte iyi bir tişört. Adam istiyor burada işte iki yüz T L. iki yüz T L'ye bakıyorum. yüz on beş euro falan yapıyor. Niye taşıyayım ben onu? Niye taşıyayım?
Bir de marka olarak baktığımız zaman söylediğim markalar dünya çapında kendini kanıtlamış markalar ama bize o markalar çok lüks abi.
Tabii canım. Tabii. Ya o yüzden
Biz burada hani o senin dediğin tişört burada bin liradan bin beş yüz liradan aşağı değil.
evet ya ayakkabı işte giyiniyorsun. Nike ayakkabısını ben oradan alıyorum işte. Ya çok abez olacak ama yani otuz dokuz eurodan başlar yüz on dokuz euroya da gider. Yani olsun yüz elli dokuz euro. Ben geçen sene de buradaydım. Üçüncü ayda da buradaydım ama geçen sene onuncu ayda burada tatil yaptığımdaki ekonomiyle bunun arasında uçurum var. Uçurum, uçurum ötesi.
Biz bir seneyi sorduk ama sen ay ayı da burada olduğun için ay ayı da değişiyor mu?
Uçurum var, uçurum, uçurum var. Üçüncü ayda geldim, on sekizinde Çanakkale Köprüsü'nün açılışından bir gün önce hatta oradan ayrıldım. Gerçekten uçurum var, uçurum var.
Bir de abi gurbetçilerin oy kullanması çok konuşuluyor. Bazı gurbetçiler diyor ki aslında gurbetçilerin oy kullanmaması lazım. Bazıları diyor ki biz de buranın vatandaşıyız, kullanırız. Senin bu konu hakkındaki görüşün nedir?
Ben şöyle söyleyeyim, evet ben ülkeyi bir milli sporcu olarak her yerde temsil ettim ama ülkemi temsil etmek iyi ama Avrupa'da yaşayıp buradaki halk için oy vermem bence yersiz. Bu adama bırakın kendisi karar versin ya, bana ne? Ya ben o ben iyi o zaman, benim akrabalarım da Almanya için bana oy versin oraya. Olacak iş değil bu. Ve şu bir gerçek, çok zoruma gidiyor. Biz buraya geri gelince sağcıyız, Almanya'ya gidince orada sol partiye oy veriyoruz. Ya bir yani niye hani solculuk iyiyse burada da solcu ol.
Bu karmaşa niye? Evet.
Niye orada sağ partiye oy veriyorsun? Eğer ora vatandaş olduysa niye sağ partiye oy vermiyorsun?
Arkadaşlarınız mutlaka vardır.
Çok.
Bunları konuştuğunuz zaman neler söylüyorlar size?
Buradan o zaman ben Yozgatlı Osman'a söyleyeyim. Osman bu fikrinden vazgeç. <laughs> Ya şöyle söyleyeyim. Ya bazıları şey bakıyor ya, bence onlar e, inanç yönünden, İslamiyet yönünden bakıyor. Ya alnı secde görüyor demeleri ben, bana nefret getiriyor ya. Ya sadece onunla Müslüman olunmuyor. Bunu anlatamadık. Yani kul hakkı yemek de en büyük, ya yaradan demiş ne olursan ol gel. Affederim, içki de içsen o ben ben ederim diyor. Ama kul hakkıyla gelme diyor. Şu ülkede domuz eti haram ama domuz gibi kul hakkı yeniliyor. Bunu kimse yargılamıyor. Kimse bir ağzını açıp bir şey söylemiyor.
Sorgulama yeteneğimizi mi kaybettik?
Ya sorgulama zaten yok. Çünkü biraz önceki kelime yandaşlık var benden. Yani bir yerden kesin bir şey vardır ona dönen. Bir de bir de yani asgari ücretle iyi diyenler var.
Evet.
Onları anlamakta ben zorlanıyorum.
Ayağını yorganına göre uzat diyorlar abi.
Yani ya şükür, bu şükür kelimesine kadar yani şükredelim ediyoruz. Ya Rabbi çok şükür sağlığım yerine, ya Rabbi çok şükür elim ayağım tutuyor, tamam da ya ama yani ben yani ben ben de diyorum yani benim hakkımı da ver, ben çalışıyorum yani.
Allah'a ediyoruz zaten şükür. Kula edilmez ki.
Ver yani.
Bir de abi özellikle son dönemlerde Türkiye'de bu mülteci sorunları çok konuşulmaya başlandı.
Türkiye anlamında ben oradan önce başlayayım. Orada da bu sıkıntı var. Orada da şu standart var. Oraya da karşıyım. Şöyle karşıyım. Bugün Ukraynalılar, Allah kimseye savaş yaşatmasın.
Amin.
Onlar da geldi ama onlara bir özellik tanıdılar. Bir Afgan'a, bir e, Müslümana tanımadılar. Onları da kınıyoruz. Kınıyorum da yazıyorum da. Ama bu ne, bizim ülkemize dönüp baktığımda kendi halkımım. Ya ben ailemle ya burada Bursa'ya gidiyorum. Bursa'da hastaneye götürüyorum. Yani demek ki maddi durumum iyi olmasa, aileme ben bir katkı yapamazsam normal, hani yok hastaneler bedava şu bu ayrı bir konu ama altı aya randevu veriyorlar sana.
Tabii. Öyle diyorlar.
O yüzden boş, evet. Ben bunu da anlatamadım. Abi yabancılara her öncelik tanınıyor. Yani biz Almanya'da onu görmedik. Almanya diyor ki sen de bekleyeceksin, o da bekleyecek diyor.
Eşit, standart.
Eşit.
Herkes standart.
Bak kesinlikle hani ya ben eşit bir davranış gördüm Almanya'da. Almanya beni asla yargılamadı. Demedik sen Türksün.
Ben de mülteci olarak gitmiştim zamanında Almanya'ya. Sonra bir sporcu oldum. Hani biraz isim yaptım belki. Ondan sonra değişti. Ama asla bir e, statü vermedi bana. Onlar neyse ben doyum ya, ben gene gidiyorum ya, ben gene gidiyorum. Sıramı bekliyorum. Ha beklemeyebilirim de. Tanıdıklarım olabilir. Ama ben asla onu, yani kimse de bana sen öne gel demiyor. Yani öyle bir şey yok. Burada varsa tanıdın. Ya ben burada ayıp söylemesi, daha yeni geldim, bir işimi yaptırdım. Arama arıyorum. Adam yani şu işim şampiyon tamam diyor. Sen diyor biz kağıtlar hazırlar, sen gel imzala git. Yani işte böyle. Ha aram iyi midir? Şimdi birisi de yazacaktır. Sosyal medyamda bütün AK Partili milletvekillerini misafir etmişliğim vardır çoğunu. Ali Ağaoğlu'na kadar hepsinden de yani e, oralara geldiğinde görüşmüşlüğüm vardır. Bu benim siyasi görüşümü aktarmaz. Bu benim sadece misafirperverliğimi gösterir. Biz Erzincanlar misafirperveriz. Hele de ülkemizin vatandaşını orada görünce ağırlarız, misafir ederiz. Ama ben onların yüzüne de bunu söylüyorum.
Az önce bir abi de Erzincanlıyım dedikten sonra aklıma geldi, söyledi. Bizim Erzincan ve Sivas milleti dedi.
Çok candır.
Dine, dine düşkündür. Dinden dolayı çok çabuk kandırılırlar dedi.
Çok gururlar. Ya ben ben şöyle söyleyeyim, yani bizde maneviyat çok önemlidir. Yani bizde Allah rızası dedin mi bütün akarsular durulur.
Evet.
Bunun Alevisi Sünnisi de fark etmiyor o yörede. Hepsinde aynı şeydir. Ben bunu annemin üzerinde dedim. Bizim bir Suriyeli bize kiracımız var. Buraya Arapça her küfürü yaz dedim. Arapça her küfürü yaz kağıda dedim. Attım yere. Annem üzerinden geçecek. Üzerinden o Bismillah falan deyip Kur'an deyip bir başına koyuyor. Ya ana dedim, biliyor musun ne var orada diyorum. Ya Kur'an yazısı. Adam şimdi biz öyle adapte olmuşuz. Yani Arap yazısını Kur'an sanıyoruz. Ona bir şey yapıyoruz. Yani okumadığımız için ilk emri oku olan, ikra olan bir kitaba sahibiz. Okumadan herkes inanıyor. Sorsan kim okudu? Hiç kimse okumadı. İnanıyor musun ama sonsuz inanıyoruz. İlk emrine inan, inanmamışız ama biz çatıdan başlıyoruz inanmaya. Ben ilkokul döneminde din ve ahlak bilgisi dersi aldım. dördüncü ve beşinci sınıfta. yirmi yıldır imam hatipler var. Onlardan daha çok din bilgi dersim var. Ya bunlar ne öğrendiler bu okulda? Ahlaksızlık almış başını gidiyor. Yani genelleme yapmıyorum. Herkesten de özür diliyorum. Yani ama çoğunluk görüyoruz ya. Yani yürürken eşine, kızına, bacına, anana, yani illa bir insan kapalı olunca Müslüman olunmuyor veya açılınca da bir namussuz olmuyor.
Bizim bu ayrımları mı yapmamız lazım?
Gerçekten yani benim benim annem kapalı, eşim açık.
Eğitim şart mı demeye çalışıyorum.
Yani ben şimdi böyle bir şey var. Ben Aleviyim, eşim Sünni. Yani aşırı derecede yani bir zıt üçteyiz ama ben hepsini çok seviyorum. Benim bir sıkıntım olmadı. yirmi yedi yıllık evliyim, üç çocuk var. Hiçbir sıkıntım yok. Yani yabancılar var yani. Şimdi o yüzden bilmiyorum yani misal örnek ya, arkamızda işte çocuk elimden tut Sümeyye Umut çocuğa şu hastalığa bir çare yapmıyor. Gel bunu Avrupa'da göremezsin şimdi. Niye bunu görmüyoruz? Bizim ülkemizde ne, nerede bu sosyal devlet? Yani niye bu insanlar burada haşa haşa dilenerek para topluyorlar?
Valilik izinli bu arada.
Bir de vali yani niye? Yani veya buradan ismini ne vereyim? Ardahan Damal'da bir doğru dürüst okul yoktu ben yaptırana kadar. kırk yedi kırk sekiz tane çocuğu orada ben şu an emek veriyorum. Yani bu devlet nerede?
Niye yapılmıyor abi? Önceliklerimiz mi farklı acaba?
Ya bilmiyorum ya. Ha yapılır mı ileride? İnşallah yapılır. Yazık yani bu insanlara da yazık. Bu insanlar dedim ya, ben hep onu söylüyorum. Yani buraya Almancıların gelip parayı bozdurup bir tane bin lirayı bozdurup cebini doldurup gezmesi iyi.
Onlara bile ne şu an pahalı geliyor. Düşünebiliyor musun? Yani ya buradaki nasıl geçinecek? Ya inanılır gibi değil ya. İnanılır gibi değil.
Peki abi bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanmayı tercih
Oyumu kimden yana kullanırdım? Ya Mansur Yavaş'tan yana kullanabilirdim. Ben o insanın milliyetçilik duygularına çok inanıyorum. Ülkesini sevmesine, bayrağını sevmesine, inancına. Yani hiçbir Alevisi Sünnisini ayırmadan. Ya Alevisi de örnek veriyorum. Biz de ya Allah ya Muhammed deyip e, duamızı ediyoruz. Ya ister cemevine gider, ister camiye gider, ister kiliseye gider. Bana ne kardeşim? Benim dinime saygılıysa, benim ülkeme saygılıysa, sınırlarıma saygılıysa, bayrağıma saygılıysa yani ne yapacak? Ha benim tek kırmızı çizgim tabii ki inancım, dinim, ülkem ve Atatürk. Yani Atatürk ilkelerine, inkılaplarına geri dönmemiz lazım. Bu ülkenin üretmesi lazım. Üretim yok, özelleştirilme çok. Ha tabii ki devlet gelsin, devlet her yere fabrika kursun demiyorum ama olanları bir özelleştirsin ve üretime geçsin ya. E, çiftçiye bir öncelik tanısın ya.
Politikaları e, öyle olduğunu söylüyor abi.
Abi nereden nerede çiftçi? Küçücük ya, Konya ili kadar olan bir Hollanda Avrupa'ya sebze veriyor ya. Konya kadar.
Evet doğru.
Yani şimdi bunu yani yok canım, ne İstanbul ne, onun nüfusu yetmez bile buraya ama yani dediğim gibi o yüzden ya çok zor bir durum.
İstanbul'dan az nüfusu var.
Ben buradaki insanların sadece şu an hani buradayız Eminönü'nde fiyatlara bakıyorum, insanlar gram gram alıyor ya. Yani ben bunu gözlerimden görüyorum. Yani maalesef ben kendi sayfalarımda çekip yayınlayamıyorum.
Avrupa'da taneymiş abi. Tane tane alıyorlar Avrupalılar.
Neyi?
Biz çok alışmışız işte kilo kilo almaya.
Aha.
Avrupalılar tane tane alıyormuş. Onlar siz israf etmiyormuşsunuz.
İşte biz
Biz çok israfçıymışız. Öyle deniyor.
İşte biz bu yalanlarla, bu yalanlarla işte inancımıza bile ne hakaret ediyoruz. Yalan söylemek de haram ama biz yalan söylüyoruz. Ben tane tane hiçbir şey aldığımı hatırlamıyorum. Kiloyu da bir kilo bile aldığımı hatırlamıyorum eti. Yalan. Yalan. Bu videoyu izleyen benim sosyal medyama baksın. Ben ha diyecekler ki tabii ki sen alırsın. Diğerleri de almıyor. Yalan. Yani bir kilo et aldığını ben görmedim. Adam iki buçuk üç kilo alır, tavuğunu alır, pirzolasını alır. Ya burada yani şimdi eğri oturup doğru konuşmalar lazım. Yani Yaradan'a yarın öbür gün diyoruz ya, hesap vereceğiz. Yani o zaman dürüst ol kardeşim.
Peki Gökhan abicim çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olasın abi. Çok sağ ol abi.